Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi Survivor modunda bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Gördüğünüz gibi işte. Bunu ilk açmıştım. Ama ikinciyi bu yapacağım, yani sıfırdan başlamak istiyorum. Bunu buradan kapatmaya çalışıyorum ama olmuyor. Play diyelim, girelim. Şöyle yerde odunları alalım. İşimize yarayacak çünkü. Ev falan yaptığımızda bayağı bir işimize yarayacak. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Videolar bayağı şey oldu arkadaşlar, özür dilerim. Aksadı. Bunda zombi falan var arkadaşlar. Yani bayağı bir zor. Ben bir şeyinde ev yapmıştım. Ama sizin için yeniden başlayayım diyorum. Yeniden güzel olur. Hop, çıkmaz sokak. Bu beyaz yerleri takip edeceğim arkadaşlar. Çünkü böyle ev falan çıkıyor. Yiyecek, içecek falan. Yani silah milah çıkıyor. Ben bunda hile kullanıyorum. Ne hilesi derseniz altta silah hilesi var. Şu an bak sıkıyorum. Mermi çoğalıyor. Arkadaşlar yani çok güzel bir şey. Hileyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Nereden indirdiniz abi derseniz Android Oyun Club'dan indirdim. Benim genellikle oyunlarımı oradan indiririm yani. Güzel bir site. Tavsiye ederim. Şöyle alalım. Burada var mıydı? Vardı. Şöyle alalım. Başka var mı? Yok. Değil mi? Yok. Evet. Devam edelim. 16 tane odunumuz varmış. Güzel. Devam. Vay, burada bayağı odun var. Aha, şehre geldik. Yani şehirde de evlere geldik. Yani bunların etraflarına genellikle zombi olur arkadaşlar. O zombiler sizi öldürmeye çalışır. Herhalde yani bir de siyah zombi var. Of, o var ya çok yani çok böyle vurdu mu öldürüyor adamı. Böyle bir vuruşta belki 3 can gideriyor yani. Size az gibi geliyor ama yani oyunda bayağı bir adam yanına yaklaşıyor, 2-3 kere böyle vuruyor. Bayağı bir can gidiyor arkadaşlar. Ama şu ileride de odun var ama şunun evin içine bakacağım. Of, ne var onun içinde? Var, işe yaramaz.
Balta var. Balta da bizde var. Şunlar işe yarar arasında da. Aha geldi arkadaşlar. Geldi. Kaçın. Gel, saldırıyorlar. 68 canım var. Ya of. İki tane can paketimiz var. Allah'tan onlar kurtarıyor. Şöyle gel gel. Şöyle indir. Gelin lan. Gel lan gel gel gel. Gel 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 gel. Taklaya geleceksiniz oğlum. Manyak olacaksınız oğlum siz. Şimdi babanız kim lan? O ne? O ne? Odun mu? Oe. Odun. Al hadi. 31 tane odun var. Güzel. Hadi al artık, al artık. Her bir odun 3 veriyor arkadaşlar. 3 tane şey veriyor. Çabuk. Oh, kimse yok. Şöyle yapacağım ve kaç. Kaç abi kaç. 7 tane. Bize bayağı bir odun lazım. Bir 50 tane lazım yani. 50 tane toplayacağım. Sonra yerimizi belleyeceğim. Belli edeceğim. Nereye ev kuracağız? Belki bu bölümde ev yapabilir miyiz bilmiyorum. Belki yapabiliriz yani. Ama yer bayağı önemli arkadaşlar. Çünkü bazı yerlerde şey oluyor. Zombiler çıkıyor. Yani yapmayı engelliyor. Haritanın bittiği yere gideceğim ben. Evet, şimdi yapabiliriz herhalde şunları aldıktan sonra. Evet, yapabiliriz. Şöyle yapacağım. Evet. Şöyle alacağım. 55 tane odumuz var. İyi, güzel. Aynen bak şöyle açık yerlere gelmiyorlar arkadaşlar. Aynen şuraya yapacağım evimi. Şöyle ileri gidelim. Şurada ileride harita bitiyor arkadaşlar. Hani düşerseniz ölüyorsunuz. Aynen. Kalırsa içine de eşya düşecek. Buradan yerinizi açıyorsunuz. Craft diyorsunuz ve buradan yapıyorsunuz. Aşağı inelim. Şundan yapacağız. Kaç tane? 10 tane yap abi. Bundan 2 tane yapacağım. 2, 1. Bir dakika arkadaşlar. İlk baş şunları döşeyelim. Şöyle. Aynen.
Şöyle yapacağım. Arkadaşlar şu yerleri denk getirmeye çalışıyorum ya. Tamam, böyle yapalım. Ah be. Arası boşluk kalmış. Uf. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle yapacağız. Kaç tane yer yapacağız artık? Bir buraya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. Buraya kapı yaparız. 5. Burada pencere. 6. 6 kere 5 30. Tamam. Tam yerimiz belli oluyor. Dilerseniz bu bölümü burada bitirelim. Bir dahakini yani evi öbür bölümde yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı hiçbir zaman unutmayın.